Bugün e, yüz elli bin T L vereceğiz hak edene, sahibine.
İnşallah.
Vallahi puanlar arasında öyle çok da uçurum yok. Evet. Maalesef ister istemez dün Taner'in de menüsü eksik sayıldı. Bayramla beraber eksik menüye girdi. İnşallah bugün öyle bir şey yaşamayalım. Haftayı öyle kapatalım istemem. Ben çok üzülüyorum böyle eksik menüye girdiği zaman sizlerin aksine. Ama Taner dün senin yaptığın hatalar hiç senden beklediğimiz şeyler değildi. Ya tabii ki yarışma heyecanı ama yani daha ufak, daha minimal hataları anlayabilirdim de o künefeyi nasıl unuttun? Efendime söyleyeyim, ee, ona keza Beyti'de de mesela biraz dedikleri gibi tam beyti performansı alamadık. Üstelik mangalda yakmış. Lezzetsiz bir et değildi bana göre ama eksikleri olan, teşekkür ederim, senden beklediğimiz gibi bir şey değildi.
Kesinlikle Zuhal Hanım. Kesinlikle. Haklısınız Zuhal Hanım. Ben biraz e, şöyle söyleyeyim.
Menü değildi.
Benim menüm e, kesinlikle hani meşakkatli menüydü. Çünkü hepsinde hepsinde el emeği vardı.
O ayrı, onu söyledim. Nerede hata yaptın sana göre? Öz eleştiri bekliyorum.
Ben zamanlamada biraz hata yaptım Zuhal Hanım.
Ağır kalmışsın birazcık.
Evet, bir tık ağır kaldım Zuhal Hanım. Ben rahat yetiştireceğimi düşündüm ama bir tık ağır kaldım.
Buyurun efendim.
Ama dediğim gibi benim menüm kesinlikle bu haftaki menüyle hani hiçbir şekilde eşdeğer değildi.
Teşekkür ederim.
Hı.
Hepsi el emeği istiyordu. Ben bütün etimi, hamurumu, künefemi, bütün her şeyimi elde yaptım.
Tabii tabii onlar, onlar önemli.
Ee, ufak tefek sıkıntılar oldu. Onlar olunca da ben biraz bir performans düşüklüğü yaşadım.
Serap'ta böyle müstehsi bir gülüş gördüm.
Yalnız,
Niye gülüyorsun?
yalnız
Ben de gülüyorum zaten de.
Lafını bölmeyeyim de.
Ne oldu bir saniye, pardon Mine ablacığım.
Hiçbir şey olmadı.
E çorbaya başlayacağız.
Evet.
E buyurun o zaman.
e, <clears throat> benim çorbam gelmeyecek galiba bugün.
Acaba dedim. Aa pardon, çok özür dilerim.
Seninkini sen kendine getir Mine ablacığım. Ben böyle, ben de diyorum
Teşekkürler.
Ben kendime getirdim.
Somer Bey.
Daldı.
bir eksiklik var.
Bugün dalgın.
Fark eder mi diye bek. Ben verdim verdim, sen kendi
Tamam, siz kendinizi alın. Siz
Çok
andın ablacığım.
kendinizi alın.
teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim. Evet, ekşi krema mı var üstünde?
Evet, ekşili krema. Kremadan alarak yersek daha güzel
Kendiniz
Tabii verin.
tadını.
mi yaptınız ekşi kremayı da?
Annem yapmış, evet.
Ha.
<laughs> İşte bu kadar biliyorsun. Yani yemekten anlamadığın için.
Niye yapıla yapılamıyor mu Zuhal Hanım ekşi krema?
Lütfen yemeğimizi yiyelim mi? Bismillah.
Yapılamıyor mu?
Yok.
Hayır, soru soruyorum,
Bismillah.
Yapılır.
yapılamıyor mu?
Yapılır ama yani annem mi yaptı der ki.
Tamam, bitti. Bitti. Yapılabiliyorsa okey.
Tamam,
Demek ki yapılabiliyormuş.
Heh, hadi.
annem yaptı.
Afiyet olsun herkese. Eline sağlık Mine Hanımcığım.
Teşekkür ederim.
Haydi bakalım.
İnşallah beğenilir.
Buyurun.
İnşallah güzel olur.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Bayram çok mu beğendin?
Yani ilk def ilk defa yiyorum ama teşekkür ederim.
Afiyet olsun Bayramcığım.
İlk kez bir pancar çorbası.
Evet, ilk kez
Evet.
Tamam.
yiyorum ama yani benim damak zevkime uymuyor.
Evet.
Ben sevemedim.
Niye? Nesi olmamış? Nesi sana
Ne olmuş?
Biraz çok yoğun pancar
kötü geldi?
Bunun yok, yoğun değil.
kokusu aldım ve yoğunluğu çok yoğun.
Kesinlikle.
Asla değil.
Patates var galiba içinde.
Çok yoğun.
Patates var, havuç var, soğan var, zencefil var.
Çok yoğun pancar yoğunluk daha çok aldım.
Ne kadar pancar koydun Mine Hanımcığım?
İki tane büyük büyük pancar koydum.
Ama patates, havuç,
Evet,
Evet.
soğan da var.
soğan da var.
Evet ama yani o tadı
Sarımsağı var.
Ona rağmen pancar baskın diyorsun.
alamadım yani. Evet, pancar daha baskın.
Dereot. Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Zaten pancar çorbası yani ekşili, mayalı pancar çorbası.
İşte hani havuçla patates de var diyorsunuz ya. Eşitlenmesi lazım.
Beğenmediniz mi beyefendi?
Beğenmedim. Elinize sağlık.
Peki, afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Serapçığım, başı surat nasıl?
Başlayayım hemen bitireyim Zuhal Hanım.
Hmm.
Aynen.
Ay sirke satıyor surat.
Yani çünkü içtiğimden bir zevk almadığım için tabii ki de normal olarak asla bir zevk almadım maalesef.
Aa, zevk almadın mı?
Müthiş, yumuşacık, yaralı.
Ee, yumuşacıklığıyla alakası yok. Bir kere kıvamı birazcık kalın olmuş. Pancarın bir defa kök kokusu ağır bir şekilde geliyor. İçine sarımsak koydum diyor. Sarımsakla alakası yok. Ekşi kremanın ekşiliğinin E'si yok.
Niye bana anlatıyorsun bir de sinirlisin? Ekşi krema geliyor, bana geliyor, hepsi geliyor, geliyor, bana da geliyorlar. Ya yapan burada hep bana, bir de gözüm içine bakıyor. Sinirli sinirli. Aa, negatif negatif enerji
Affedersin.
Akıyor.
vermeyin bana ya.
Negatif vermeyeyim Zuhal Hanımcığım. Çok pardon.
Verdiniz vereceğiniz kadar zaten.
Mine Hanımcığım dediğim gibi kök kokusu ağır basmış.
Evet.
İçinde e, sarımsağa dair bir şey ben alamadım. Ekşi kremanın e, yani ekşiliğiyle alakalı hiçbir şey yok.
Senin anlayacağın bir çorba değil bir tane.
Değil, içmem de biliyor musunuz bu şekildeyse bu.
Nerede? Nerede o kültür?
İçmem ki.
Nerede o kültür ki anlayabilirsin?
İçmem. Kültür mü?
Ha,
Mama.
Pancar kültürü başka bir şey.
mamaymış. Seninki şey lahana, lahananın içine etli etli dolmanın içine fıstık katan hanım bu çorbadan nasıl anlatsın?
Kök, kök. Toprak kokusunu almam gerekiyor değil mi? Toprağı. Doğru söylüyorsunuz.
He bebeğim.
Sırf kök.
Afiyet olsun bebeğim.
Kök. Asla beğenmedim Zuhal Hanım, bu kadar.
Afiyet olsun. Ha, afiyet olsun.
Peki. Ee, seni de dinleyeyim Taner.
Ee, Zuhal Hanım, ben çorba değil de daha çok önümde erimiş frambuazlı bir dondurma görüyorum.
Frambuazlı dondurma.
Evet. Evet.
Ne alaka?
Kesinlikle bir dondurma.
Ne alaka?
Espri mi şimdi bu?
Ne alaka?
Espri mi
Kesinlikle,
Ben de anladım.
bu?
kesinlikle.
Keşke dondurma olsaydı
Ne tat
Yemekten
daha.
var, ne
En azından bir
anlamıyorlar ki.
tat var.
Bir saniye kaynamayın.
tadı olurdu. Evet.
Renginden dolayı mı diyorsun?
Aynen öyle Zuhal Hanım.
Ne
Aa,
Kıvam,
alakası var?
ne ala?
kıvam olarak da öyle. Bir baharat yok, bir tat yok. Ben de ilk defa içtim bir çorba. Şimdi fazla da kötülemek istemiyorum ama bir tat alamadım.
Yumuşacık, bebek gibi.
Bir pancar tadı geliyor sanki haşlanmış,
Evet.
Ha.
pürelenmiş, önümüze gelmiş.
Ha.
Ben o şekilde görüyorum. Bir tat alamadım, ben beğenmedim Zuhal Hanım.
Sen de beğenmedin. Peki. Yıldız sen beğendin mi çorbayı?
Ee, Mutfakta bir kadın yemek yaptı bize bugün.
Evet, evet, evet.
Kadınım ben dedi. Evet. İçindeki siyahlıkları çok merak ettim. Ne acaba bunlar ya?
Karabiber var.
Allah Allah. Çok yoğun bende ama var mı sizlerde bilemiyorum.
Ee,
Karabiber tadı geliyor mu peki Yıldız Hanım?
zencefil var.
Karabiber tadı gelmiyor.
Çok böyle
Yoğun.
Sarımsak da gelmiyor.
zencefil var.
Zencefil mi var?
Böyle küçük, evet küçük böyle minik.
Hmm. Hmm.
Çok lezzetli, çok yani o kadar faydalı bir çorba ki anlayabilseniz, içebilseniz maalesef.
Acaba onlar mı kaldı bilmiyorum. Ee, ben daha önce daha önce yedim ve gerçekten çok lezzetli yapılmış. Çok güzel yedim.
Hı hı.
Ee, ben çok beğenemedim çünkü sarımsak tadı gerçekten yok içinde. Ee,
Ama şimdi buradan sarımsak tadı almamalıyız.
Zaten bak, bak
yani pancar,
Mesela bir beyran gibi değil ya.
ne güzel.
Bunda sarımsağı hissetmemize gerek yok.
Yani.
Zuhal Hanım biraz pancar şey kokusu daha yoğun bunda.
Ne kadar kaynadı, haşlandı pancar falan?
Vallahi neredeyse bir saat, bir buçuk saat kaynadı.
Bir buçuk saat.
İnanın, inanın.
Bir buçuk saat havuçla, soğanla, patatesle, zencefille kaynayan bir çorbadan nasıl hala pancar kokusu sizi rahatsız etti anlamadım.
Kokusu gelemez.
Çok gerçekten bana geliyor Zuhal Hanım.
Hatta ne dedim?
Kokuyor.
Kaynıyordu.
Acaba zencefil kokusu mu?
İki tane koymuş.
Acaba zencefil.
Kokuyor Zuhal Hanım.
Ben anlayamadım.
Peki.
Yok.
Koku yok bunda, koku yok.
Hayır, zencefil falan kokmuyor.
Bahane
Değil mi?
Bildiğiniz kök
Ben
yaratmayın, koku
toprak
almadım
moku yok.
kokuyor. Hayır hayır asla.
zencefil kokusu. Eline sağlık Mine.
Teşekkür ederim.
Baharat zaten yok yani, sıfır.
Yok, baharat sıfır Zuhal, ben de almadım.
Allah Allah.
Baharat sıfır, tuz sıfır.
Ben de almadım.
Bir şekilde.
Oo.
Bu da herhalde şeyin e, kaymaklarının mı?
Karabiberin mi herhalde? Ha o şey içi krem.
Karabiber attım diyor da karabiberin de kası yok yani.
Yıldız Hanım sarımsak var, İçinde sarımsak olması lazım diyor. Sarımsak baskını olur mu? Pancar çorbası, yani öne pancar çıkmalı, hala konuşuyorlar. Kıskandılar yani.
Pancar çorbası çok pancar kokusu aldım. Çok yoğundu. Ben beğenmedim.
Mine Hanım'ın çorbasını beğenmedim. Çok aşırı bir pancar kokusu vardı. Biraz daha sıvı olabilirdi ama genel olarak beğenmedim. Bana hitap etmedi.
Çorba hiç güzel değildi. Çorbanın kreması da olmamıştı. Kesinlikle hiç beğenmedim.